Alkollü parfüm satışı yapan bir firmada çalışmak caiz mi? Yani alkolü e, e, içmek, e, içilecek bir alkol yani içki dediğimiz, onu yapmak tabii haramdır. Satmak da haramdır. Orada çalışmak da haramdır. Ama bu parfümler, bunlarda alkol var ama e, içilmiyor bunlar. İçmek için yapılmıyor. E, sonuçta alkolü kullanmak haram değil ama mekruhtur. E, bugün birçok şeyde aslında alkol var. Parfümlerde herhalde biraz daha fazla. E, bu bunu üreten bir fabrikada çalışmak haramdır diyemem ben. Çünkü iç, o e, içilmeyecek yani, sadece işte vücuduna sıkılacak, elbisesine filan sıkılacak bir şey. E, vücuda alkol sürmek haram değil, mekruh. Onunla namaz olmaz. O alkolün yıkanması lazım. Ama bu mümkün yani. Yani yıkayabilir. Elbise yıkanabilir, değiştirilebilir. Ee, kullanmak mekruh. Böyle bir fabrikada çalışmak da mekruhtur diyebiliriz. Ama haramdır diyemeyiz çünkü içmek için yapılmamaktadır.